Hepinize hoş bulduk arkadaşlar.
A pair of jeans, a shirt or two.
Bugün sizlerle
We didn't pack as if.
Realtek videosunun dördüncüsünü ve sonuncusunu çekiyoruz. Allah'ın izniyle bu defa olmayan arkadaşlarımız da olur. Aslında arkadaşlar <clears throat> bu defa yorumlarımızda bir yorum kısmında bir yorum bırakmış arkadaşımızın tavsiyesi üzerine çekeceğiz bu videoyu. Çünkü arkadaşlar herkeste aynı problem aynı şekilde çözülmüyor. O yüzden son olarak artık bu videoyu çekiyorum ve inanıyorum buna son bulacak bu probleminiz. Arkadaşlar şöyle bir şey düşündüm, aslında mantıklı. Şu anda yeni donatılarla yeni nasıl söylesem Windows 10 için entegre şirket olarak Realtek uyumlu nasıl söylesem sürücü yazılımları çıkartıyor. O yüzden burada biz aslında bu ibareyi, işareyi yani görmeyebiliriz. Bu durumda arkadaşlar eski sürümlere gitmemiz gerek. Arkadaşlar direkt olarak Google'ı açıyoruz. Şuraya Realtek Audio Driver 2.75 yazıp aratıyoruz. Filehorse.com sitesinde bakın arkadaşlar 64 bit işletim sistemi olanlar için 64 bit, 32 bit işletim sistemi olanlar için 32 bit. Şöyle bir daha hatırlatayım. Bilgisayar üzerinde sağ klik yapıyoruz. Şuradan arkadaşlar bakabilirsiniz. Sistem türü 64 bit işletim sistemi ya da 32 bit olarak gözükecek size. 32 bit gözükmese bile 86 gözükürse 32 demektir. Evet arkadaşlar, indirme sitesine geri dönüyoruz. Mesela 64 biti indirmek istiyorum arkadaşlar. Bakın şurada free download yazan yere dokunuyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. İndirme geldikten sonra indiriyorsunuz. Eğer ki arkadaşlar kurmazdan önce şöyle bir program kaldıra giriyorsunuz. Eğer Realtek HD Definition Audio Driver varsa arkadaşlar, varsa silin, silin, silin. Hatta silmeniz için Revo Uninstaller gibi daha derinden silen programları kullanabilirsiniz. Eğer anlamazsanız o işlerden şöyle sağ klik yapıp kaldır dediğiniz zaman kaldırın. Bilgisayarı yeniden başlatın. Bu defa indirdiğiniz dosyaya geri dönün arkadaşlar. Kurun ama yine yeniden başlatın arkadaşlar.
Yeniden başlattıktan sonra şu işaret inşallah arkadaşlar bu defa çıkar ve bu son video olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü bundan sonrasını yani o hangi cihazsa, laptopsa, PC ise artık ona birebir müdahale etmek zorundasınız. Çünkü problem türlü türlü kaynaklardan olabilir, türlü türlü şeylerden olabilir. Bu kadar arkadaşlar. Eğer video işinize yararsa, eğer bir like atıp abone olmayı çok görmeyin. Sizin like'larınız, güzel yorumlarınız bizi bu işe motive ediyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ayrıca bir şey söylemek istiyorum. Bizim kanalımız misyonu arkadaşlar, sizin dediklerinizi bir istek bile olursa o videoyu eğer biliyorsak, başımıza gelen bir sorunsa, gelmeyen bir sorunsa bile araştırıp eğer makul, nasıl söyleyeyim, makul bir yolunu, doğru bir yolunu bularsak, eminsek eğer %60-70 o videoyu hemen çekeriz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kolay gelsin. Allah'a emanet.